Merhabalar, ben Şebinkarahisar Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nden psikolojik danışman Seda Özbaş. Bugün sizlerle çocuklara öğretmemiz gereken iyi dokunuş ve kötü dokunuş üzerine hazırlamış olduğum sunumumu paylaşacağım. Çocukların iyi dokunuş ve kötü dokunuşlar arasındaki farkı bilmeye ihtiyacı vardır. Bu doğrultuda çocuğumu güçlendirmek ve korumak için neler yapabilirim? Dikkat etmemiz gereken en önemli hususlardan biri, cinsel konuları paylaşmaktan, çocuklarınızın sorularını cevaplamaktan çekinmeyin. Çocuklarınızın gelişim dönemlerine uygun bilgiler verin. Çevreden gelebilecek tehlikelere karşı güvenliklerini sağlamayı öğretin. Sanal ortamlarda tanımadığı insanlarla arkadaşlık yapmanın tehlikeli olduğunu belirtin. Bedenlerini korumayı öğretin. Çocuklarınıza bedenlerinin kendilerine ait olduğunu, özellikle iç çamaşırıyla kapatılan bölgelerin çok özel bölgeler olduğunu belirterek kimsenin bu bölgelere dokunma hakkının olmadığını anlatın. Hayır demeyi öğretin. Rahatsız edici bir durumla karşılaştıklarında arkadaşlarından ya da büyüklerinden yardım istemeyi öğretin. Dokunmak, sevgiyi göstermek bir ihtiyaçtır. İyi dokunma, kötü dokunma. İyi dokunmalar kendimizi mutlu ve güvende hissettirirken, kötü dokunmalar mutsuz ve incinmiş hissettirir. Çevrede kötü insanlar olabileceğini ve çocuklarımızı kandırmak için çeşitli hikayeler anlatabileceklerini unutmamalı, onlara bu hikayelere inanmaması gerektiğini belirtmeliyiz. Bu bir sır, aramızda kalsın. Çocuklarınıza her zaman sır saklanmayacağını, sizinle her türlü sorunu paylaşabileceği inancını aşılayın. Eğer biri çocuğunuzun özel bölgelerine dokunmak isterse, hayır, yapma, dur demesini, sertçe itmesini, saldırgandan uzaklaşmasını ve yardım istemesini öğretin.